Necitli ile nasıl konuştu? Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh anlatıyor. Necitli, saçı başı dağınık bir adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Uzaktan sesini duyuyor ama ne dediğini anlamıyorduk. Derken yaklaştı. Meğer İslam'ın ne olduğunu soruyormuş. Onun bu sorusuna Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir gecede 5 vakit namaz kılmaktır diye cevap verdi. Adam, kılmam gereken başka namaz var mı diye sordu. Hayır yok ama nafile olarak kılarsan o başka buyurdu. Resul-i Ekrem sözüne devamla bir de Ramazan ayında oruç tutmaktır buyurdu. Adam yine tutmam gereken başka oruç var mı dedi. Resul-i Ekrem hayır yok ama nafile olarak tutarsan o başka buyurdu. Hazreti Peygamber ona zekat vermeyi de söyledi. O yine üzerimde bundan başka bir görev olacak mı diye sordu. Hayır yok dedi Resul-i Ekrem ama nafile olarak sadaka verirsen o başka. Bunun üzerine Necitli, vallahi bundan ne fazla ne de eksik yaparım diyerek arkasını dönüp gitti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, eğer doğru söylüyorsa kurtuldu gitti buyurdu.